What's up? Lan eşek, ayıoğlu oğlunun oğlu. Amına koyayım, İspanya'da mıyız lan biz? <laughs>
Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim.
Oha, ne diyor? Kim ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben tüm dünyayı, yalnız Türkiye'de görevli değilim. 184 devlete görevliyim. Dünyayı kıyametten kurtaracak akla sahibim. Akıl zenginiyim. Ha, bunlar deli zanneder, kendiler deli. <laughs> Ha, ha, ha. Ya, gerçek mi ben aklı yetmez mi? Ne diyorsun sen lan, ben dokunmadım mı? Anayasanın 25. maddesi. Ben de dokunmadım. Bak bunun yazarıyım işte. Bundan dokunmazlık aldım. Bak bak bana benziyor mu?
Benziyor, benziyor. Aynısın ya.
Hadi gel. Gördü. Oley. Gördü gördü.
Abi bir dakika, Kur'an çarpsın, durun abi ya. Vay Allah, aman Allah'ım, Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed ağzına sıçacak. Ay Allah, dur lan dur. Oğlum iyi misiniz? Eyvah abi, ne kadar tehlikeli. Allah Allah. Yaradanım bismillah. Abi ineyim diyorum. Ay ay Allah, ineyim ananın amına. Bismillah.
Gel gel, maşallah maşallah.
İşte bu.
Erken billahi böyle bir şey var mı ya? Anamı siksinler, böyle bir şey yok ya.
Reis.
Bu diyor mikrop ölür. Bunu bilim adamları söylüyor. Bu virüsün bir Siyonist oyun olduğunu inanıyorum ben.
O şahsi düşünceniz.
Sen
ama burada bütün dünyayı etkisi altına almış.
Tamam alalım. Teşekkür ediyorum. Yani bunlar boş şeyler ya. Bu milleti bu tip şeylerle uğraştı.
Yok lan oğlum, ne diyor? Şey olacak ama ne olacak ondan sonra bir şey olmaz ki ya, hayret bir şey ya.
Burada millete yüzüne gözüne
Allah'ım var ya. Bir şey olmazmış.
Bak bak bak. İyi ettin. İyi ettin.
Şöyle bir hizmet istiyorum ben hükümetten. Gelsinler bizzat siksinler bizi. Ben razıyım ama vergi almasınlar. Hani ben vergimi sikilerek ödemek istiyorum. Hükümet gelsin siksin beni evimde.
Çayı içtiniz mi hiç?
Yok, içmedim. Viski içerim, rakı içerim.
Onlar
Söylemedi değil mi Yunus Emre sana?
Oğlum senin doğrun mu var ki lan söylesin?
Evet var, bir sürü var.
Ne?
Bir sürü var.
Millete atarlanırsan.
Ya Yunus Emre Yunus Emre daha düne kadar kimsenin yanında duramıyordu.
sana bir şey diyeyim mi?
Biz ona
Sana bir şey diyeyim mi? Bir yanlış bütün doğruyu götürür, anlıyor musun?
Emin
Bunu da bil. Eminim. Eminim.
O zaman Yunus Emre'yi biz şu ana kadar arkadaşımız, kardeşimiz demezdik lan.
Oğlum senin arkadaşlığında ne var ki ya? Bana onu söyle.
Çok mu
He? Bir gün orada durursun, bir gün orada, bir gün orada, bir gün orada.
Ne zaman
Terazisin oğlum sen. Nere ağır basarsa oraya inersin. Terazisin.
Jandarmalar beni öldürdü. Burada duyanlar ey şahit olun. Muhammeden Resulullah. Al al.
Nefes alıyor kafanızı. Tam bir tiyatro ya.
Şimdi artık.
Şimdi gelecek. 112 gelecek.
Ambulans gelsin ya. Nereye gitti lan ambulans?
Gittik çağırmaya gittik ondan.
Ölmedi ya. Abi öldü. Ölmemiş. Ölmemiş ya. Bir tane dalga geçiyormuş.
Vurma vurma, kaburgamı kırıyor.
Tamam hadi ben kaburganı kırmıyorum hadi.
Bir Müslüman görüyor değil mi yaptığı zulmü?
Tabii tabii görüyorsun.
Kamera da görüyor.
Görüyor. Kaç Müslüman görüyor hepsi şahit.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen birsin.
Yasin.
Yok yok. Sus lan. Sus. Oğlum devlet misiniz lan? Devlet var. Durun dinleyin bak ne yapıyorlar.
Arkadaşlar konuşmayın.
Euzubillahimineşşeytan.
İngilizce de biliyorsun. Yabancı
Call it my call it for the and call it night. The person you have call.
Ne demek?
I don't speak thank you. I don't know and why.
Evet.
You and why. My name is Ramazan.
Ha, my name is Yes.
Yeah. You have people on the life.
Evet.
Supposing you have call, no and one L call.
Evet.
Okay?
Okay.
Ben gidiyorum, işim var.
Cihat deyince aklınıza ne geliyor?
Erotik. Erotik aklımıza geliyor. Başka bir şey gelmiyor.